Sadece bir kaşık kıyma ile öyle bir çorba tarifi hazırlıyoruz ki bu çorbanın bağımlısı olacaksınız. Tarifi ilk paylaştığımdan bu yana binlerce kişi denedi ve binlerce kişinin yeni favori çorbası oldu. Sen de bu kolay çorba tarifini mutlaka kaydedip dene, denemesini istediğin arkadaşına gönder ve kanala abone ol. Hazırlayacağımız çorba için bir yemek kaşığı tereyağını tencereye alıp erittikten sonra içerisine bir yemek kaşığı dolusu kıymayı ekliyorum. Ve kıymada topak kalmayacak şekilde kaşığın arkasıyla dağıtıp kıymayı güzelce pişiriyorum. Kıyma kendi suyunu salıp sonrasında suyunu çekinceye kadar güzelce pişiriyoruz. Kıyma güzelce pişip suyunu tamamen çektikten sonra içerisine bir yemek kaşığı salça ekliyorum. Domates salçası ve biber salçasını karışık olarak kullandım ben bu çorba için. Siz de o şekilde kullanabilirsiniz. Salçanın güzel kokusu çıkıncaya kadar sürekli karıştırarak kıyma ile birlikte kavuruyorum. Salçayı güzelce kavurdum. Mis gibi kokular çıkmaya başladı. Şimdi bu çorbanın olmazsa olmazı bir tatlı kaşığı dolusu nane ekliyorum. Naneyi de güzelce kavuruyorum. Böylelikle lezzeti, kokusu, aroması çok daha belirgin bir hale geliyor. Tencerenin içerisine yaklaşık 2 yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum ve güzelce karıştırdıktan sonra tencerenin altını kapatıp tencereyi soğumaya bırakıyorum. Hazırlamış olduğumuz kıymalı karışım soğurken biz de şimdi çorbanın yoğurtlu terbiyesini hazırlayalım. Bunun için 3 su bardağı yoğurdun içerisine 1 yemek kaşığı un ve 1 tane yumurta ekliyorum. Tüm malzemeleri bir çırpma teli yardımıyla pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar güzelce çırparak yoğurtlu çorbanın terbiyesini hazırlıyorum. Biz yoğurtlu terbiyeyi hazırlarken tencerede güzelce soğudu. Tamamen soğumasını istediğim için şimdi içerisine oda sıcaklığındaki suyunu da ilave ediyorum. Tencerenin iyice soğumasını sağlıyorum. Bir güzel karıştırıyorum ve ardından bir yandan karıştırırken diğer yandan hazırlamış olduğumuz yoğurtlu terbiyeyi tencerenin içerisine döküyoruz. Böylelikle yoğurdunda asla kesilme yaşamayacaksınız. Bizim evin en sevilen çorbası kesinlikle bu. Kıymalı, yoğurtlu nefis bir çorba oluyor. Bir kase asla yetmiyor. İçtikçe içmek isteyeceğiniz bir çorba çeşidi. Eğer yoğurtlu çorba tariflerini seviyorsanız, kıymalı çorba tarifi arıyorsanız yoğurtlu kıymalı bu çorba tarifini mutlaka denemelisiniz diyorum. Tadı taze tarhanaya benzediği için taze tarhana çorbası olarak da adlandırıyoruz biz. Yoğurtlu kıymalı tarhana çorbası olarak da adlandırabilirsiniz. Adı ne olursa olsun hiç önemli değil. En kolay, en lezzetli çorba çeşitlerinden bir tanesi. Mutlaka ama mutlaka deneyin diyorum.
Çorbamız 5 dakika kaynadıktan sonra son aşamada tuzunu ekliyorum. Tuzunu da karıştırıp 1-2 dakika daha pişirdikten sonra artık ocağın altını kapatıyorum ve hazırlamış olduğumuz kıymalı tarhana çorbası servise hazır oluyor. Tam bir iftar çorbası, tam bir Ramazan çorbası olacak şahane bir çorba tarifi hazırlamış olduk. Eğer farklı çorba çeşitleri, farklı çorba tarifleri arıyorsanız, yoğurtlu çorba tarifi yapmak istiyorsanız ama böyle daha farklı yoğurtlu, salçalı, kıymalı bir çorba olsun diyorsanız bu nefis mi nefis bir kaşık kıyma çorbası da dediğim şahane çorba tarifini mutlaka denemelisiniz diyorum. Eğer hazırlamış olduğum bu kolay çorba tarifini beğendiyseniz mutlaka videoyu beğenin. Denedikten sonraki yorumlarınızı benimle paylaşın ve kanala abone olun. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.